Hanımlar hepinize merhaba. Yaz deyince aklımıza hepimizin elbise gelir. Tiril tiril harika bir elbise modeliyle geldim. Boy uzunluğu nedir Gülnur?
140 santim.
Kat kat alta doğru şöyle kat kat yakası düğmeli, hakim yaka, kolları lastikli, belinde seyyar kemeri var. Kemersiz salaş olarak da kullanabilirsiniz. 1, 2, 3, 4 beden şeklinde üzerindeki bir beden. Kalıbımız rahat kalıptır. 38'den 50 bedene kadar tercih edebilirsiniz. Indigo, siyah, bej, benetton, bordo ve üzerindeki camel rengi mevcut. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den sizleri bekliyoruz.